Evet arkadaşlar, sizleri şaşırtmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi neredeyse iki aydır yoktum. Ee, bir sürü sitemde bulunmuşsunuz. Şimdi hemen her gün karşınızdayım. Gördüğünüz gibi gene soru cevaplara devam ediyoruz. Evet, bakalım arkadaşlar, gerek YouTube'da gerek Instagram'da Fonksiyonel Tıp Akademisi nokta com sitemizde neler sormuşlar. Şuradan açalım soruları. Merhaba hocam, ne yesem? Ha bu e, bayağı kapsamlı bir soru ama ne yesem rahatsız oluyorum. Bağırsaklarda gaz oluşuyor. Endoskopi sonucunda midemde fıtık, ülser ve helikobakteri çıktı. Yemekten sonra mideme hemen kramp tarzında ağrılar giriyor. Yüzümde egzemalar çıktı, kronik kabızlığım var. Belirtilerden de anlaşılacağı üzere geçirgen bağırsak sendromu olduğunu düşünüyorum. Hiç kolonoskopi yaptırmadım. Mide ve bağırsak sorunlarıyla ilgili video çekerseniz çok sevinirim. Tedavisi nedir? Nasıl beslenmeliyim? Teşekkür ederim. Şimdi <laughs> her cümle bir olay aslında. Üzerinde uzun uzun konuşmak gereken, tabii ki öyle değil. Kısa ama yönlendirici yanıtlar vermeye çalışacağım. Şimdi ne yesem rahatsız oluyorum, bağırsaklarda gaz oluşuyor diyor ve aynı zamanda kronik kabızlığım var diyor. Tabii ilk akla gelecek olan şey, elimine etmemiz gereken şey burada e, ne yesem gaz oluşuyor, midem boş olduğunda anlaşılan rahatım dediğine göre bu Sibo için tipik bir ifade. Sibo deyince Sibo'yu duymuşsunuzdur arkadaşlar. Aslında Sibo'yu e, Türkiye'de herkese, hekimler dahil duyuran ve e, bir e, yerde aslında ülkede bunun e, eğitimini veren ve tüm ülkeye bunu öğreten F T A olarak bizim grubumuz esasen. E, F T A'dan sonra, bizim eğitimlerimizden sonra Sibo hak ettiği yere yerleşiyor. Şimdi e, yemek yemekle, özellikle bazı yiyeceklerden sonra soğan, sarımsak, e, işte karnabahar, e, neyse mercimek, böyle şeylerden sonra e, fermente edilebilir karbonhidratlar, aslında birbirinden sağlıklı şeylerden bahsediyorum farkındaysanız. Bağırsaklarda gaz oluşuyorsa rahatsız edici düzeyde ve ancak aç kaldığınızda karnınız dümdüz oluyorsa SIBO'dan yeter, şüphelenmek için yeterli nedenimiz var demektir. Burada kronik kabızlık olduğuna göre bu kişiye eğer e, SIBO testinde pozitif çıkarsanız ve metan gazı düzeyleri de yüksekçe ise o zaman e, SIBO ile ilgili bir metan tedavisine, metan üreten bakterilerin tedavisine girmenizi öneririm derim. Bunun tabii araştırılması lazım. Buradan devam ediyoruz.
Endoskopide midemde fıtık, ülser, helikobakter çıktı diyor. Bir kere ülser. Gerçek ülser mi? Ülser dediğimiz şey mi değil mi? Ülser dediğimiz şeyse midenize ağrılar girmesinde şaşacak bir şey yok. Yalnız mideme kramp tarzında ağrılar giriyor diyor. Kişilerin ifadeleri birbirinden değişebilir. Fakat mi, e, ülserdeki ağrıyı hastalar kramptan çok e, böyle e, mideme düğme dikilmiş gibi, yara varmış gibi ağrıyor der. Ama kişi kramp tarzında da diyebilir tabii ki. E, önce ülser olup olmadığının anlaşılması lazım. Ülser varsa ve birçok durumda ülser yoksa da helikobakter tedavisi olmanızı esasen önerebilirim. Bu arada helikobakter tedavisinin yapıldığında kullanılan antibiyotikler aynı zamanda SIBO'nun tedavisi için de, metan SIBO'nun değil ama orada farklı antibiyotikler kullanmak lazım. Ee, SIBO'nun tedavisi için de bir ilk uyarıyı, ilk e, hamleyi yapmış olabilir, yapabilirsiniz böylece. Fıtık ayrı bir şey. Yani e, endoskopide her fıtık denen fıtık değil aslında. E, bunu hepimiz biliyoruz. E, burada reflüden bahsetmemişsiniz. E, çok ciddi bir fıtık olduğunda bunlar için ameliyat önermek doğru olur. Bu ayrı. Ama e, siz burada böyle bir şeyden bahsetmemişsiniz. En önemli sorun sizin bu bahsettikleriniz içinde kronik kabızlığınızı bir şekilde ister SIBO'nun tedavisiyle ister SIBO olmadığı anlaşıldığında lif artırarak, yani keten tohumunu çekersin, chia tohumunu çekersin, yulafı çekersin. Aa, yulafta gluten vardı değil mi? <laughs> E, yulafı çekersin, karıştırırsın. Yoğurda bol bol, bol bol ne kadar? Bir çay kaşığı mı? Hayır. iki, üç çorba kaşığı, Allah ne verdiyse kabızlığınız gider. Tabii e, başka birçok e, sormak ve anlamak gereken şey var. Ben genel anlamda cevap veriyorum. Şimdi belirtilerden de anlaşılacağı üzere geçirgen bağırsak sendromu olduğunu düşünüyorum. Yani size söylemiyorum bunu da, yani bu kadar derdi olan mide bağırsak sorunu olan adamda e, sizde geçirgen bağırsak sendromu var diye teşhis koymak falan marifet değil. Bunu konuşmaya gerek yok. Bize bir şey geçir, getirmiyor. Bu şekildeki olan birinde az çok muhakkak zaten geçirgen bağırsak vardır. So what? Ne yapalım yani? Olayı tedavi edeceğiz biz. Hiç kolonoskopi yaptırmadım. Kolonoskopi, yaşınızı bilmiyorum. Ee, burada kolonoskopi yaptırdığınızda bunların bunların nedenine ilişkin bir şey görme olasılığınız çok fazla değil bana göre. Ama diyelim yaşınız altmış. Ee, ellinin üstünde kolonoskopi yaptırıp bir e, kolon kanseri için prekanseröz bir lezyon görüp erken tanı alabilirsiniz. Bu ayrı. Mide ve bağırsak sorunlarıyla ilgili bir video çekerseniz çok sevinirim. Bu dünya bir toz bulutuydu gibi bir şey. Ama gene de bazen e, tek tek bunları e, ne bileyim Sibo'yu, Sibo'yu <laughs> biz üç gün anlatıyoruz neredeyse de e, hekim arkadaşlara. Tedavisi nedir, nasıl beslenmeliyim? İşte bir şeyler söylemeye çalıştım. E, söyleyebileceklerim bunlar. Şimdi yüzümde egzemalar çıktı diyor aynı zamanda. Yüzümde egzemalar da çıktıysa gerçekten mide bağırsakla ilgili bir e, ciddi tedaviye, bunun da üç beş ay altı ay falan sürmesi gerektiğini düşünüyorum. E, neticede SIBO'nuz yoksa burada her şey çok daha kolay. Helikobakter tedavinizi hele hele ülser varlığında olursunuz. Arkasından eliminasyon diyetine girersiniz. Eliminasyonla bağırsaklara format atarsınız ve bu egzemalar falan iyileşir. Değerli hocam, lütfen egzema ve sedef için nasıl bir tedavi uygulamamız gerekiyor? Bu e, egzama dediğiniz burada sedefte görülen egzamalarsa sedefe eşlik eden bu ayrı bir şey ama her durumda e, e, sedef yani psoriasis bir otoimmün hastalık olduğuna göre biz otoimmün hastalıklarda daima başlangıç noktamız bir eliminasyon diyeti. Yani bunun süpervize edilen, yani birinin sizi gözlemleyip yönlendirip e, yönetmesi gereken bir süreçtir eliminasyon diyeti. Ve bu eliminasyon diyeti sırasında bazı destekler de, ürünler de kullanmanız gerekir. Bu birkaç aylık bir süreçtir. E, bu şekilde hastalığın genel gidişinde bir değişiklik, yani vücudun yanlış anlayışında bir değişiklik ortaya çıkardığınız anda artık hayatınızı normal, sağlıklı beslenen herhangi biri gibi sürdürebilirsiniz. Aynen benim romatoid artritimden sonra sürdürmekte olduğum gibi. Hocam menopozda tiroid değerlerimiz bozulabilir mi? E, bozulabilir tabii. Her şey bozulabilir ama menopozda e, menopoz olduğunuzda bozulan şeyler arasında değildir tiroid. Zaten yirmi yaşında da tiroid var. E, ilişki kuracak olduktan sonra bakın tiroid değerleri östrojen düşüklüğünden etkilenir mi? İlişki kuracak olduktan sonra zorladıkça bunu özellikle bir fonksiyonel tıp yaklaşımıyla ilgilenen bir hekime soruyorsanız her şeyle her şey arasında ilişki kurar ama gerek yok bu ilişkiyi kurmaya.
Ee, hocam selamlar. Web sitesine videolarınızı konulara göre sınıflandırıp tarama, tıklayıp seyretme gibi bir şey yapsanız çok güzel bir başvuru kaynağı olurdu. Şu anda e, ne diyordu ona YouTube, hep unutuyorum ya. E, pardon, e, ne diyordu? Oynatma listeleri. E, oynatma listeleri hazırladım. Yani videolar diye bir bölüm var. Oynatma listelerine tıkladığınızda orada konulara göre sınıflanmış birçok şey göreceksiniz. Daha geçmiş videoları sınıflamış değilim tabii. Başladım ama bir yerinden. Ee, bir başka soru. Birçok soru var üst üste. S H, S H B G yani Sex Hormone Binding Globulin, seks hormon bağlayıcı globulin değeri yüksek çıktığında diğer hormonlara, testosteron, progesteron, östrojene baktırmalı mıyız? Yok. Yani S H B G yüksekse yüksektir. Ve genellikle S H B G yüksekliği östrojenden etkilenir. Yani östrojen verdiğinizde S H B G yükselir ve insülin direnciniz yüksekse, e, metabolik açıdan sıkıntıdaysanız o zaman S H B G düşüktür. Bu S H B G iyi bir şeydir, kötü bir şeydir anlamları buradan çıkmaz arkadaşlar. S H B G karışık bir şeydir. Sizin için anlayacağınız şey, testosteron değerlerinize erkek ya da kadın olarak baktırdığınızda e, mutlak testosteron, total testosteron değerleri değil, S H B G yardımıyla serbest testosteronu ya da kadın için bizim kullandığımız, F T A'da kullandığımız kriterle serbest androjen indeksini hesaplayarak anlamanız gerekir testosteronun gerçekte yüksek, düşük olup olmadığını. Yani baktırmalı mıyız? Yok. Baktırmalıysan zaten baktırmalısın. Menopoza gireli, sonuna kadar okuyup öyle devam edelim. Menopoza gireli on bir yıl oldu. Tiroid bezi alınalı on sekiz yıl oldu. Yaş elli yedi. Kilo kırk yedi. Hmm. Bayağı, e, tabii boyunu bilmiyorum ama e, bayağı zarif bir hanımefendi herhalde. Kemik erimesi ile S H B G değerinin bir bağlantısı var mıdır? Verilen reçeteli ilaçları kullanmıyorum ancak endişeliyim. Nasıl bir yol izlenmelidir? H R T için geç kalmak diye bir şey var mıdır? Devlet hastanesinde kadın doğum doktoru biz menopoza girene kadar hormon testlerine bakmıyoruz dedi. Ve S H B G ile ilgili bir yorumda bulunmadı ve ne dediğimi anlamadı. Yani durumu görüyor musunuz ya? Yani menopozla ilgili bir menopoz ve perimenopozla ilgili hormon durumunun değerlendirilmesi ve gerekenin yapılmasıyla ilgili kendilerine güvenmek istediğimiz Dünya jinekologlarının hormon konusundaki bilgi durumunu görüyor musunuz? Hakikaten insan, e, biz mi bakın devlet hastanesinde, devlet hastanesinde olması o kadın doğum doktorunun kötü bir kadın doğum doktoru olduğu anlamına gelmez. Bunu söyleyen arkadaşın bile kötü bir kadın doğum doktoru olduğunu anlamına gelmez buradan konuştuğumuz şey. Son derece iyi bir kadın doğum doktoru olabilir. Ama menopoz ve hormonlardan anlamıyormuş. E, menopoz ve hormonlardan anlamadan e, gayet rahat mükemmel bir kadın doğum doktorluğu yapabilirsiniz. Çünkü sizin branşınız e, kadın üreme organlarıyla ilgilidir. Aynen kulak burun boğazcılık, gözcülük yapabildiğiniz gibi. Ama menopoz her şeyle ilgili. Şimdi ne demiş kadın doğum doktoru arkadaş? Biz menopoza girene kadar hormon testlerine bakmıyoruz dedi. Ya sayın hocam ya. Ya esas menopoza girene kadar bak ya. Menopoza girdikten sonra Allah'ın bildiğini niye bir de şeye soruyorsun? Laboratuvara soruyorsun ya. S H B G ile ilgili bir yorumda bulunmadı. Hiç şaşırmam. Hiç şaşırmam. Ne dediğimi anlamadı. Hiç şaşırmam. Maalesef. Şimdi e, verilen, ben tabii bu jinekolog kadın doğumcular için maalesef dediğim şey Fonksiyonel Tıp Akademisi bünyesindeki e, çok fazla sayıda çok büyük saygı duyduğum ve <laughs> son derece bilgili, çünkü biz yıllardır bunu kendi işlerimiz, kendi içimizde geliştirip oturttuğumuz bir e, bilgi ve bilimsel araştırma sistemimiz var. Buradaki jinekolog arkadaşlar için de, jinekolog olmayan arkadaşlar için de hormon bilgilerinden hiçbir şüphem yok. S H B G erimesi ile, pardon, kemik erimesi ile S H B G değerinin bir bağlantısı var mıdır? Yoktur aslında. Ee, yani öyle hani zorlarsan her şey var da yoktur. Ama kemik erimesiyle sizin on bir yıl oldu diyorsunuz ya, on bir yıl oldu diyorsunuz ya, kemik erimi menopoza gireli on bir yıl olup da size e, meme e, hor, hormon verdiğimizde, östrojen verdiğimizde, işte progesteron verdiğimizde meme kanseri olursunuz diye sizin kemiğinizin erimesine kim katkıda bulunduysa bu soruyu ona sormanız lazım. Menopoza gireli on bir yıl oldu, kemik erimesi. E olmayacak mı erimesi, kemik erimesi? Bende mi olacak yani maalesef? Verilen reçeteli ilaçları kullanmıyorum. Yani herhalde kemik erimesi için olanları bahsediyor. Yani kullanmayın diye bir şey ben söyleyemem.
E, size ne yapacağınızı söyleyemem. Bir şey öneremem buradan size. Çünkü durumunuzu bilmiyorum e, ayrıntılı olarak. Ancak şu bilgilerle bile siz değil, eğer sizin yerinizde ben olsaydım hormon replasmanı alırdım. Kemik erimesiyle ilgili yapabileceğiniz en güçlü şey budur. O e, reçeteli ilaçları e, hiç kullanmamak yerine hiç başka bir şey yapmamak, ne hormon almak, e, ne işte e, bitkisel beslenmek, alkali beslenmek, magnezyum almak, boron almak, e, hiçbir şey e, yapmıyorsanız e, o zaman ilaç almanız bence daha doğrudur. Bu ilaçların sorunu e, gastrointestin aç alınma, aç almak, gerçekten aç almak gerekiyor. Bir şey yememek lazım üstüne. Mideyi de rahatsız eden ilaçlar. Bu yüzden hastaların yüzde yetmiş beşe yakın kısmının bir süre sonra bu ilacı düzenli kullanmadığı ya da bıraktığı ortaya çıkarılmış. Böyle sorunlar var. Bunun dışında başka ilaçla ilgili sorunlar var tabii ki. Ama dediğim gibi hiçbir şey yapmaktansa ilaç almak daha iyi. Ama ben ilaç alır mıydım? Hastalarıma yazıyor muyum? Yazdım mı kemik erimesi ilaçları? Yazmadım. Çünkü çok daha güçlü ve çok daha sağlıklı başka şeyler önerebiliyoruz F T A'da. Ee, tiroid bezi alınalı on sekiz yıl oldu. Tiroid bezi alınan bir kişiye şunu söylemem lazım. Tiroid testleriniz yapıldığında orada serbest T dört, <laughs> bırakın serbest T üçü, serbest T dört bile bakılmayıp sadece T S H bakılabiliyor birçok kez. Bu hani en hafif terimle yanlış bir uygulama. Ee, T S H e, ondan daha önemlisi T dört, ondan daha önemlisi sizin için T üç bakılmalı bence. Ondan daha önemlisi demeyeyim de ikisi de birlikte. E, çünkü e, sizde T dört nedeniyle tiroid hormonu yeterli düzeyde gibi görünüp T S H hormonu da e, hipofizden normal olarak görünür. Bu da nedenle halbuki e, tiroid alınmış olduğu için T üç yeterince e, serbest olarak ayrıca salgılanamadığı için bir de dönüşümü eksikse tiroidi alınmış olan çok fazla kişide, çok fazla kişide olduğu gibi e, T üç değerleriniz T dört değerlerinize göre geridedir ve bunun ya çevrimini artırmak ya da çok kez tiroidi alınan hastalarda olduğu gibi düşük dozda olsa T üç replasmanı yapmanız daha sağlıklı olabilir. Bunları abartırsanız, tiroid düzeyleriniz yüksek durumuna geçerseniz o zaman kemik erimenize katkıda bulunursunuz. Aslında yani hormon replasmanı yaptırmıyorsanız, e, östrojenden uzak kalıyorsanız, kemik erimenizi durdurmanız, sağlıklı bir şekilde durdurmanız oldukça zor. Ve ilaçların yaptığı şey aslında, e, bakın kemik e, her yedi yılda bir ortalama insanın tüm kemikleri yeniden yapılıp e, yeniden yapılmış oluyor. Yani yıkılıp yerine yenisi gelmiş oluyor. Sürekli bir yapım ve yıkım var. Bu ilaçlar kemikte yıkımı azaltırlar. Ama yapımla ilgili bir müdahalede bulunmazlar. Östrojen yıkımı azaltır. Hem yapıma da faydası vardır ama yapımla ilgili destek progesterondan. Progesteron dediğim Frankenstein sentetik progesteron taklitlerinden değil. Gerçek progesterondan bahsediyorum. Bunların kemik üzerinde kemik yapımını artırıcı etkileri vardır. Ee, e, kemik yıkım ve yapım parametrelerine bakıldığında herkesin de herkesin baktırması gerekli değil, arttığı görülebilir. Ee, şöyle söyleyeyim. Kemik yoğunluğu gittiniz, kemik yoğunluğum iyi benim. Şimdi kemik yoğunluğum kötü olacağına iyi olsun. Bunda bir şüphe yok. Anlaştık? <laughs> Tabii ki. Kemik yoğunluğum benim eksi sıfır virgül beş olsun, eksi üç buçuk olacağına. Ama kemik yoğunluğunuz eksi bir iken de mükemmelen kemiğiniz kırılabilir. Gayet iyi, hiç osteopeni bile yokken de kemiğiniz kırılabilir. Neden ve nasıl kırılıyor? Şöyle kırılıyor arkadaşlar. Alçıdan bir vazo düşünün ya da alçıdan kemik yapalım. Alçıdan. Şöyle tık yaptım mı kırılır. O kemik, e, o alçıdan kemiği kemik yoğunluğunu ölçen cihaza koyup bu kemiğin yoğunluğunu ölçer misin diyelim. Ne çıkacaktır biliyor musun? Ben böyle yoğun, böyle güzel kemik görmedim diyecektir. Ama o kemiğin elastikiyeti, darbelere direnci çok zayıftır. Yani sadece kemikten mineral kaybını engelleyen mekanizmalarla bu işi ilaçlarla tamamen mümkün olan en iyi şekilde götürmek mümkün değildir. Bu arada dönüp geriye meme kanseri de meme kanseri, meme kanseri de meme kanseri diye ta başından beri otuz yıl önce de yanlış, bugün de yanlış olan bir şeyi kadınlara söyleyerek e, onların yaşamlarını ve yaşam kalitelerini on yıllardır jenerasyonlarca kadının elinden alanlara bunun günahı yazılmış durumda. Bugün de burada keselim arkadaşlar. Merak etmeyin. Sık sık devam ediyoruz. Görüşmek üzere. Sevgiler.